Ördekçik. Ha? Ne yapıyorsun ördekçik sen? Kitaplarını ayırabildin mi? Ayırdım. Ayırdın mı? Uy, bu kadar kitaptan vaz mı geçiyorsun? Hihi, çok seviyorum onları. Vaz mı geçiyorsun bu kadar kitaptan? Ne vazgeçmesi yok. Aferin sana. İki tane bırakmışsın. Ama biraz daha bırak. O kadar az kitap olmaz. Biraz bırak. Bunlar çok vermişsin. Hayır ya. Bunlar vermediklerim. Onlar verdiklerim. Nasıl yani? Bak anne, bunlar vermediklerim benim. Onlar verdiklerim. Anladın mı? Hayır. Nasıl anlamadın anne? Çok basit. Bunlar bizde kalıyor. Onlar gidiyor. E, ördek gibi hiçbir şey vermemişsin. Daha okuyamıyorsun bile. Oşun. Ben onları seviyorum. Ördekçik. Ne oldu? Ben bunları vermem. Ördekçik daha okuyamıyorsun. Bir işe yaramıyorlar. Ben okuyorum sana. Vermem. Oşun. Ben yeşim yerine bakıyorum. Neyine bakıyorsun neyine? Yeşim yerine. Olsun, vereceksin. Hayır, vermeyeceğim. Vereceksin. Evet arkadaşlar, biz bir karar aldık. Bunlar benle kalıyor. Çünkü kitap okumayı çok seviyorum. Ama bu kadar kitabı da veriyorum. Hem de bizim e, annemi benim okulumun kütüphanesine bağışlayacağım. Bir okumayan çocuklar da okuyabilsin diye. Siz de okumadığınız kitapları kütüphaneye ve ihtiyacı olanlara bağışlayabilirsiniz. Sizi seviyorum. Öptüm. Mua.